Hepinize sevgiler arkadaşlar. sekiz Mart Salı günündeyiz. Haftanın ikinci günündeyiz. Ne gibi astrolojik etkiler var hepsinin üzerinden geçelim. Arkadaşlar Ay günün büyük bir kısmında Boğa burcunda ilerlemesini sürdürüyor. Yani hepimiz mevcut şart ve koşullarımızı koruma eğilimi altında olacağımız, hani parasal finansal konularla alakalı alternatif kazançları arttırmaya yönelik belki bir takım düşünceler içerisinde olabileceğimiz, huzur ve konforumuzu koruma içgüdüsüyle hareket edeceğimiz bir gündeyiz aslına bakarsanız. Ay Boğa burcunda yüceldiği pozisyonda olduğu için gerçekten duygusal anlamda ve içsel anlamda kendimizi garanti altında hissetmeye çalışma öngörüsü biraz daha ağır basıyor. Burada hayatın bize sunmuş olduğu ve beş duyumuzla elde ettiğimiz tatlar, zevkler, her türlü konuyla alakalı olarak biraz daha böyle korumacı, kollamacı, onları elde etmeye çalışan hal ve tavırlar içerisinde olabiliyoruz arkadaşlar. E, gün içinde etkileşimsel anlamda baktığım zaman sabah güne başlarken sa- saat yedi sularında Ayın Neptün'le pozitif yönlü bir etkileşimini görüyorum. Ki hani bu manevi anlamda huzurlu bir e, güne başlama e, sen, e, senkronizasyonu olarak belki adlandırılabilir. Birçok gezegen zaten içinde bulunduğumuz dönemde de Balık burcunda ilerliyor. İşte Jüpiter orada, işte Neptün zaten orada, işte Güneş de Balık burcunda. Yani rüyaların aslında çok çok derin ve detaylı bir şekilde belki mesaj içeren halde geliyor olduğu bir dönemdeyiz. Ayın da Neptün'le işte hani Salı günü sabah güne başlarken pozitif etkileşim halinde ilerliyor olması, işte o bu mesela Salı sabaha karşı görülen rüyalarda gene böyle bir, bir takım mesajcı içeriklerin olabileceğini ifade ediyor olabilir. Ee, akşam üstüne geldiğim zaman saat on yedi sularında Ayın Merkür'le stresli bir etkileşimi olduğunu görüyorum arkadaşlar. Merkür henüz Kova burcunda ve Kova burcunun artık son derecelerine yaklaşıyor. Perşembe günü çünkü Balık burcuna geçecek. Ee, burada özellikle e, tabii ki Kova burcu çok fazla kanıt isteyen, gerçekten hani net net e, sonuçlar görmek isteyen bir burç olduğu için Ayın Merkür'le stresli etkileşimi, hani buradaki e, iletişimlerde bir takım takılmaları, zorlanmaları veya karşımızdakilerin bizi çok fazla e, zorluyor olmalarıyla ilgili e, bir takım göstergeler verebilir. E, Kova burcundaki Merkür belki yani çok fazla e, mantık çerçevesinde ilerlediği için e, özellikle burada belki e, karşıdan göremediği kanıtlar doğrultusunda e, bireyleri biraz aşağılama yönüne, biraz kibir, biraz böyle ukalaca anlaşılan hal ve tavırlara e, yönlendirebilir veya kafa biraz buralara kayabilir gibi duruyor. Hatırlarsanız zaten Venüs ve Mars da Kova burcuna yeni geçiş yaptı. Hani aşk ve ikili ilişkiler konusunda hani biraz daha marjinal, sıra dışı, özgürlükçü hissedebileceğimiz duygular içerisindeyiz hepimiz. E şimdi Ay ile Merkür arasındaki stresli etkileşim de işte salı akşamüstü saatlerinde devreye girdiği zaman hani bu özgürlüğümüzün kısıtlandığını düşündüğümüz hem aşkla alakalı konular olsun hem de normal bireysel günlük yaşantımızda, belki iş yaşantımızda olsun bizi zorlayan şart ve koşullara karşı bir isyan bayrağı açma yönünde de eğilimler söz konusu olabilir. Biraz böyle sinir katsayısı yüksek olabilir.
Fakat hemen ardından saat on yedi otuz sularında Ayın Plüton'la pozitif yönlü etkileşimini görüyorum. Plüton Oğlak Burcu'nda arkadaşlar. İş ve kariyer konularıyla alakalı otorite olarak gördüğümüz kişilerden destek alabilmek, biraz böyle takıntı haline getirdiğimiz şeyleri elde edebilmek, irademiz karşısında karşımızdakilerin boyun eğmesini sağlamak, etkili konuşmalar yapmak, görüşmeler yapmak, böyle hani o tuttuğunu kopartmakla alakalı olan konularda şanslı olacağımız bir süreç aslında başlıyor. Fakat bu etkileşim sonrasında Ay boşluğa giriyor kısa süreli. yirmi bir otuza kadar da Boğa burcunda boşlukta kalacak arkadaşlar. Dolayısıyla hani salı akşam saatlerinde kesin sonuç beklediğiniz, neticeye ulaşmasını istediğiniz işler varsa bunlar belki biraz askıda kalabilir. Şartları, koşulları çok fazla zorlamamak lazım. yirmi bir otuz sonrasında ise, işi, ise şartlar biraz daha rahatlıyor diyebilirim. Çünkü Ay İkizler Burcu'na geçiyor zaten. Zihnin çok aktif çalıştığı bir süreç başlıyor arkadaşlar burada. Hep mantık çerçevesinden düşünüp duygularımızı bu şekilde yönlendirme konusunda aslında biraz daha eğilim gösterebiliriz. Hani ciddi konuşmalar yapabilmek, iletişim trafiğimizi arttırmak, bilgiyi oradan almak, buraya satmak, buradan almak, buraya satmak, belki dedikodusal boyutlara varabilecek o bilgi trafiğini yönetmeye çalışmakla ilgili olan konularda oldukça başarılı olabiliriz. İletişim trafiğimiz zaten çok artacaktır. Zihnimizin oldukça aktif çalışacağı zaman dilimine giriş yapıyoruz ki hani önümüzdeki birkaç günlük süreçte de Ay İkizler Burcu'nda ilerlemesini sürdürecek. Burada hani e, beynimde bin tane tilki dolaşıyor ama hiçbirinin kuyruğu birbirine değmiyor diye bir deyim vardır. İşte Ay İkizler Burcu'nda olduğu zamanlarda hepsini çok net e, idare edebilecek pozisyonlarda olabiliriz. Ama tabii ki e, çok fazla gezegen kombinasyonunun Balık burcunda olmasının biraz kafa karışıklığı yarattığı bir dönemden de geçiyoruz. Ay İkizler Burcu'nda olduğu için de hani burada fokuslandığımız konular veya odaklanıp sonuca ulaşmaya çalıştığımız konularla ilgili biraz kafa karışıklıklarına karşı da dikkatli olmamızda fayda var diyebilirim. Salı günü kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim. Tekrar görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.